Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün kitap okumakla ilgili birkaç söz söylemek istiyorum arkadaşlar. Kitap okumanın tehlikelerinden bahsedeceğim size bugün. Evet abi, kitap okumak tehlikeli bir iştir arkadaşlar. Gerçekten. Yani şöyle söyleyeyim. Hepimiz biliyoruz değil mi? Mesela görsel ve işitsel sanatlar işin içine girdiği zaman, yani video, film, işte çizgi film filan, uygunsuz içerikler olduğunda mesela arkadaşlar, sosyal medyaya düştüğünde ya da televizyonda gösterir, her neyse, hemen birileri çıkar işte, o işte bu videoda uygunsuz içerikler var, izlenmemelidir, çocuklardan uzak tutalım vesaire vesaire. Tamam, çok güzel. Hatta bunu insanlar tepki verir. Videonun yüklendiği platform da bunlara karşı önlemler alır. Mesela YouTube, Instagram, TikTok uygunsuz içerikleri kaldırıyorlar arkadaşlar. Hatta bu tip içerikler yükleyen hesapları kapatıyorlar filan. Tamam, güzel. Ha, güzel mi değil mi tartışılır işte. Sansür olayları devreye giriyor. Doğru mu değil mi tartışılır. Neyse, uzatmayayım. İş görsel ve işitsel sanatların dışına çıktığında, yani yazılı edebi eserler, kitaplar mesela gibi, dergiler olabilir vesaire. Kimsenin umrunda değildir uygunsuz içerikler. Niye? Genel olarak çünkü ülkemizde, dünyada da öyle, okuyan insan sayısı okumayanlara göre azdır arkadaşlar. Görece olarak insanlar izlemeye, dinlemeye daha fazla meyillidir okumaktansa. Kitaplar o yüzden biraz göz ardı edilir uygunsuz içerik olarak. Ama aslında arkadaşlar şu vardır ki, şöyle bir gerçek vardır ki kitaplar izlediğiniz filmlerden, dinlediğiniz işte müzikler olsun, çizgi filmler olsun, izlediğiniz, dinlediğiniz görsel ve işitsel içeriklerden çok daha etkilidir kitaplar arkadaşlar. Hani mesela duyarsınız, bir kitap okudum, hayatım değişti, hayata bakış açım değişti diye. Çok duymuşsunuzdur ve doğrudur arkadaşlar. Kitaplar insanları çok ciddi bir şekilde etkilerler. Yani görsel ve işitsel ürünlerden, bu tarz içeriklerden daha fazla etkilerler kitaplar arkadaşlar. Ama dediğim gibi okuyan insan sayısı az olduğu için ve genelde yetişkinler olduğu için, yani çocuklar çok fazla okumuyorlar. Genelde önemsenmez kitapların içerdiği uygunsuz yerler genelde önemsenmez. Ama dediğim gibi çok daha etkilidir. Mesela ben filmleri, dizileri çok etkilenmem mesela arkadaşlar. Unuturum birkaç gün içinde. Beni çok fazla etkilemez izlediğim ve dinlediğim şeyler. Ama mesela kitaplar beni çok etkiler.
Kitaplardan ciddi şekilde etkilenirim izlediğim ve dinlediğim içeriklere göre. O yüzden arkadaşlar şunu söylüyorum ki kitaplar gerçekten tehlikelidir arkadaşlar. Kitap okumak tehlikelidir. Yani kitap okumak tehlikelidir yanlış bir cümle. Her kitabı okumak tehlikelidir diyelim. Kitap okumak güzel bir şeydir tabii ki. Ben son derece severim kitap okumayı. Ama kitap okumanın tehlikeli, hatta çok tehlikeli bir yönü de vardır arkadaşlar. Eskiden mesela elime ne gelirse okurdum, hiç ayırt etmezdim. Ne geçerse elime, hangi kitap, dergi, roman, hikaye, şu bu, ne geçerse okurdum. Ve etkilenirdim de bundan. Mesela üzülürdüm, depresyona girerdim. Beni etkilediğinin de farkındaydım ama ayırt etmeden okuyordum. Artık yapmıyorum arkadaşlar. Artık her içeriği okumuyorum. Her kitabı okumuyorum. Dediğim gibi. Çünkü beni çok etkiliyorlar. Yani izlediğim filmlerden, dizilerden çok daha fazla kitaplar beni manevi olarak etkisi altına alıyorlar. Ki dediğim gibi bu bana has bir şey değil. Bu kitapların özelliğinden kaynaklanıyor. Kitap okumak insanda ruhsal olarak izlediği bir şeye göre çok daha fazla etki bırakır. Genelde izlemeye ve dinlemeye meyilli oldukları için, okuyan nüfus görece az ve daha yetişkin olduğu için kitapların içerdiği uygunsuz içerikler göz ardı ediliyor. Bir de bunu kim denetleyecek? Videolar, filmler filan bir şekilde denetleniyor. Platformlar tarafından denetleniyor, izleyenler tarafından şikayetler oluyor filan falan. Yani uygunsuz bir içerik, bir video, bir film daha çabuk ortaya çıkıyor. Viral bir şekilde yayılıyor mesela filan falan. Kitapta mesela bu hiçbir zaman çıkmaya da biliyor yani. Kitapta nasıl olabilir? Ancak okuyucuların şikayeti olabilir. Ki o da yani çocuk kitaplarında, ders kitaplarında uygunsuz bir şey varsa veliler tarafından şikayetler olabilir. Ancak o şekilde denetlenir ve açığa çıkar. Yani adamın biri bir roman yazdı diyelim. Bir macera romanı, aşk romanı. Kitabın tamamının da uygunsuz olması gerekmiyor. İçinde bazı uygunsuz, insanı kötü etkileyebilecek bölümler var diyelim. Bu hiçbir zaman bile açığa çıkmayabilir yani arkadaşlar. Yetişkin bir kesim okumuştur onu. Aa, kitabın bir bölümüdür. Kitabın bir bütünlüğü içinde yer almıştır diye. Hiçbir zaman açığa çıkmayabilir ve bir sorun olarak görülmeyebilir yani. Anlatabiliyor muyum? Kitaplardaki uygunsuz içerikler çok daha gizli bir şekilde sinsi sinsi insanları etkileyebilir. Yani sanıyor musunuz ki her çıkan kitabı birileri okuyup, devletten okuyup işte denetliyorlar mı, uygun mu uygunsuz mu? Bir de kime göre, neye göre? Yani yok böyle bir şey arkadaşlar. Ancak dediğim gibi İşte ders kitaplarında ya da çocuk kitaplarında uygunsuz bir şey olursa onlar açığa çıkabiliyor. Yoksa yetişkin romanlarında, kitaplarda uygunsuz içerikler hiçbir şekilde açığa çıkmıyor yani. O yüzden arkadaşlar ben kendi şahsıma ne okuduğuma çok dikkat ediyorum. Eskiden dediğim gibi her önüme geleni okurdum. Artık öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Çok seçiciyim ne okuduğumla ilgili. Yani her şeyi okumuyorum. Gerçekten iyi araştırıyorum çünkü kötü etkileniyorum ben. Sizlerin de, yani her insan için geçerli olmayabilir ama sizlerin de kötü içeriklere karşı izlediğiniz şeylere göre daha hassas olacağınızı düşünüyorum. Çünkü bu kitabın bir özelliğinden kaynaklanır. Yani kitap sizin direkt olarak hayal gücünüze hitap ediyor. Yani siz hayal ediyorsunuz. Okuyorsunuz ve zihninizde siz yaratıyorsunuz o dünyayı. Dolayısıyla izlediğiniz bir şeyden çok daha etkili. Her insan için geçerli olmayabilir, etkilenmeyebilir her insan ama çoğunluk için bunun geçerli olduğunu düşünüyorum yani. Atıyorum bir filmin, bir hikayenin kitabı ve filmi var. Kitabını okumak her zaman filmini izlemekten daha etkileyicidir. Herkes bunu söyler mesela. Kitap okumak daha etkileyicidir der. Ki nitekim ben de pek çok kez hem kitabını hem filmini izlediğim hikayelerde kitabın çok daha etkileyici olduğunu söylemişimdir, düşünmüşümdür kendi kendime. Kitap çok iyi yazılmasa bile çoğu zaman filmlerinden daha etkileyici oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben şöyle bir videolar silsilesi yapabilirim. Okuyorum ben arkadaşlar. Ortalama haftada bir kitap okumaya gayret ediyorum. En son ne okudum diye okuduğum kitapları size tanıtıp kitabın içeriği şeklinde ya spoiler vererek değil de daha doğrusu şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kitabın ben de ne tip duygular uyandırdı, nasıl hissettirdiği, kitabı okurken, kitabı okuduktan sonra bende nasıl bir ruh hali yarattığı, yani kısaca kitap güvenli mi değil mi, okunur mu okunmaz mı, bunlarla ilgili fikirlerimi beyan etmek istiyorum arkadaşlar. Okuduğum kitaplarla ilgili. Dolayısıyla sizlere de bir yol gösterici bir kılavuz olabilir. Yani dediğim gibi bir kitabı alıp okuyup üzülmenizdense ben onu okuyup üzülüp ya bunu okumayın çok beni depresyona soktu diye uyarabilirim sizi. Böyle arkadaşlar okuduğum kitaplarla ilgili dediğim gibi videolar, kitabın anlattığı hikayeden ziyade bende hissettirdiği duyguları, düşünceleri size aktaracağım videolar serisi yapabilirim. Tabii ki arkadaşlar işim gücüm var. Video düzenli yükleyemiyorum. Bu yönden de özür diliyorum sizden.
Böyle yani arkadaşlar, özetlemek gerekirse kitap okumak tehlikeli bir iş olabilir. Videodan, filmlerden, dizilerden, izlediğiniz içeriklerden çok daha sizi etkisi altına alabilir, tehlikeye sokabilir, mutsuz edebilir arkadaşlar. Sizi etkileyebilir yani. Dikkatli olun, her şeyi okumayın diyorum dostlar. Videonun sonuna geleyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.